Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cumu'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Bizleri Cuma gününe kavuşturan Yüce Rabbimize hamd, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz zamanlar içerisinde kıymetli zamanlar yaratmış. Biz kullarına dünya hayatımızda yapmış olduğumuz günahlarımızdan, hatalarımızdan kurtulma fırsatı verdiği zamanları bizler için yaratmıştır. Ayların içerisinde Ramazan ayı, günlerin içerisinde Cuma günü, vakitlerin içerisinde Cuma vakti, Cuma saati bizim inancımıza göre kıymetli ve değerli zamanlardır. İşte bütün dünyada müminler olarak haftanın bir günü olan Cuma gününde Yüce Rabbimize ibadet etmek üzere cemaatle buluşmak, Yüce Rabbimizin katında saf tutarak ona gerçek manada kulluğumuzu arz etmek ve haftanın bir gününde belki de haftalık sorunlarımızı konuşmak ve görüşmek üzere buluştuğumuz bir gündür Cuma günü. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri her hafta böyle bir vakitte, böyle bir zaman diliminde Allah'ın evi olarak ifade ettiğimiz camilerimizde, mescitlerimizde bizleri buluşturuyor.
Tabi bu zamanların kıymetli olmasının elbette ki kendi içerisinde özel bir durumu, özel bir hikmeti vardır. Nasıl ki Ramazan ayı 11 ayın sultanı olarak ifade edilir ve ayların sultanı olarak zikredilir. Çünkü bu ay içerisinde yaptığımız ibadetlerin, taatlerimizin, Yüce Rabbimize kulluğumuzun ayrı bir önemi ve ayrı bir değeri vardır. Yine geceler içerisinde Kadir Gecesi'nin ayrı bir özelliği vardır. 1000 aydan daha hayırlı kılınmış bir gecedir. İşte Cuma günü de bizim haftamız içerisinde icra ettiğimiz, değerlendirmeye gayret gösterdiğimiz, buluştuğumuz bir gündür. Adeta Cuma günü bizim için haftalık bir bayramımızdır. Cuma namazının cemaatle kılınmasının elbette ki en önemli hikmetlerinden bir tanesi bizleri cemaat şuuruyla birlik beraberlik içerisinde, kardeşlik duyguları içerisinde buluşturan, birbirimizle hemhal olduğumuz, dertlerimizi, kederlerimizi paylaştığımız bir zaman dilimi olması hasebiyledir. Rivayetlere göre Yüce Rabbimiz bizden önce inanç sistemi olarak ifade ettiğimiz Yahudilere ve Hristiyanlara Cuma gününü teklif etmiş. Fakat onlar kendi aralarında anlaşamadıkları için Yahudiler cumartesiyi, Hristiyanlar da pazar gününü kendilerine kutsal olarak addetmişlerdir. Dolayısıyla Cuma günü biz Müslümanlara kalmış olan bir gündür. Dolayısıyla Cuma hem Yüce Rabbimizin değer verdiği, müminlerin bir araya geldiği bir gün ve hadis-i şeriflerde ifade edildiği şekliyle kıyametin de kopacağı gün olarak zikredilir. Dolayısıyla Cuma günü kaynaklarımıza baktığımız zaman Hz. Adem'le Hz. Havva'nın yeryüzüne indiği, buluştukları bir gün. O açıdan bakıldığında Cuma gerçekten de bizim için önemli ve anlamlı bir gündür. Yüce Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimede bu Cuma gününün, Cuma vaktinin değerini, kıymetini bize ifade ederken aynı zamanda bu Cuma namazına gelmek için nasıl bir tavır ve hareket içerisinde olmamız gerektiğini de açık ve net olarak ifade ediyor. Ya eyyühellezine amenu diyor Yüce Rabbimiz, ey iman edenler, yani mümin olan, Müslüman olan, İslam dininin bir mensubu olanlara Yüce Rabbimiz hitap ediyor. Ey iman edenler! İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'a. Cuma günü davet edildiğinizde, yani ezan okunduğunda, ezanı işittiğinizde fes'av ila zikrillah. Allah'ı anmaya koşun. Allah'ı zikretmeye, ibadet etmeye koşun. Ve derul bey. Alışverişi de terk edin.
Yani Yüce Rabbimiz Cuma günü, Cuma davetini, ezanını işittiğimiz andan itibaren yapmamız gereken en önemli işin, işimizi, gücümüzü, ticaretimizi bırakıp, yani dünyamızı bir an bile olsa terk edip Yüce Rabbimize ibadet etmeye, onu anmaya, onu zikretmeye koşmamız gerektiğini bize bir görev olarak addediyor ve Cuma namazı da bu şekilde bu ayet-i kerimeyle bütün müminlere farz kılınmış oluyor. Tabi şartlarını taşıyan müminlere Cuma namazı farzdır. Bu uzun bir konu olduğu için bunu inşallah başka bir sohbetimizde değerlendirmeye gayret gösteririz. Ancak bu ayet-i kerime ile Cuma namazının biz müminlere, özrü olmayan, şartlarını taşıyan müminlere farz kılınan bir ibadet olduğunu bilmemiz gerekiyor. Cuma namazı İslam tarihinde bildiğiniz gibi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ederken Kuba köyünde 15 gün gibi bir süre istirahat etti. Orada ilk mescidi Kuba Mescidini inşa etti ve Kuba'dan Medine'ye giderken Ranuna Vadisi'nde cemaatle kıldığı ve ilk hutbesini okuduğu bir gündür Cuma günü ve Cuma namazı da bu şekilde İslam tarihinde farz kılınan bir ibadet olarak karşımıza çıkıyor. Tabi daha önceki dönemlerde de özellikle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ilk öğretmen olarak gönderdiği Musab bin Ümeyr'in Medine'de küçük cemaatlere cuma namazı kıldırdığı rivayetleri var. Ama bugün bizim kıldığımız şekliyle farz olan cuma namazı, cuma vakti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ranuna Vadisi'nde cemaatle kıldırdığı ve hutbesini irad ettiği cuma namazıdır, cuma günüdür. Dolayısıyla tarih içerisinde de Cuma'nın birleştirici, bütünleştirici, birlik beraberliği sağlayıcı önemli bir hususu, bir özelliği vardır. Hutbesiyle, vaazıyla, namazıyla bir bütündür cuma namazı, cuma vakti ve müminleri birbirine yaklaştıran, kardeş kılan, dertleriyle hem dert olmalarına imkan sağlayan bir andır, bir vakittir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünle ilgili bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün cuma günüdür diyor Peygamber Efendimiz. Adem o gün yaratıldı, o gün cennete konuldu ve yine o gün cennetten çıkarıldı.
Biraz önce de ifade etmeye çalıştığım gibi Cuma gününün böyle bir tarihi seyri izlediğini takip ediyoruz ve bu vaktin, Cuma saatinin önemli olmasının sebeplerinden biri de dünyanın şekillenmesi, insanlığın dünyadaki başlayan serüveninin bugün de olması ve bizim atamız olan Adem Aleyhisselam'ın bugün de yaratılmış olması, aynı zamanda cennete, cennet gibi bir nimetle taltif edilmesinden sonra şeytanın aldatmasına mazhar olup da günahkar olduktan sonra cennetten çıkarılması da aynı güne geldiğini bu hadis-i şerifte görüyoruz. Tabi bunun üzerinde belki durulması gereken bir özellik, bir husus. Çünkü Cuma günü evet günahlarımız var, hatalarımız var, eksikliklerimiz var. Ama Yüce Rabbimiz bu cuma vakti, bu cuma saati hürmetine günahlarımızı bağışlayabildiğini de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinden öğreniyoruz. Yine cuma gününün önemiyle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bir kimse güzelce abdest alarak cuma namazına gelir, hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse iki cuma arasındaki ve fazla olarak 3 günlük daha günahları bağışlanır. Kim hutbe okunurken çakıl taşlarıyla oynarsa boş ve manasız bir iş yapmış olur. Evet, yine Cuma gününün önemli bir özelliğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinde ifade ettiğini görüyoruz. Genel itibariyle hadise baktığımız zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ibadetimizde olduğu gibi temizlik anlayışımızı ortaya koyduğumuz abdestle başlanılmasını ifade ediyor. Dolayısıyla buradan şu mesajı alıyoruz. Müslüman Allah'a karşı ibadet görevlerini yerine getirirken bunu şuurlu ve bilinçli bir biçimde yerine getirmesi gerekiyor. Çünkü abdest almak ne yapmamız gerektiğini bilmek demektir, anlamak demektir. Bu anlayış, bu şuur, bu bilinçle Cuma günü abdest alır ve bu şekilde camiye gelirsek, bu camiye geldiğimiz andan itibaren ibadetlerimizi yapacağımız, yani cuma camiden ayrılacağımız ana kadar sürekli ibadet eden insanlar durumunda oluruz. Bu bizim için büyük bir müjdedir.
Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Cuma günü dikkat etmemiz gereken bir hususu da bu hadis-i şerifinde bizlere ifade ediyor. Yani sadece abdest alıp camiye gelmek yeterli değil, cami içerisinde yapılacak olan işlerin, faaliyetlerin de bilincinde ve şuurunda olmamız gerektiğini bize ifade ediyor. Hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse diyor Peygamber Efendimiz. Yani hadisin sonundaki müjdelere nail olmak için burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize iki önemli hususu hatırlatıyor. Bir, güzelce abdest almak, alarak camiye gelmek. İki, cuma vaktinde okunan, irad edilen Hatip Efendi'nin okumuş olduğu hutbeyi sessizce dinlemek. Bu önemli bir husustur değerli kardeşlerim. Maalesef bugün bizler özellikle hutbe okunurken o cuma saatinin en önemli anında maalesef başka şeylerle meşgul olabiliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadisin sonunda çakıl taşlarıyla ve boş manasız işlerle uğraşmamaktan bahsediyor. Tabi bu hadisin söylendiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadeyi kullandığı dönemde mescitler bugün bizim mescitlerimiz gibi değildi. Yün halılar üzerinde ibadet edilmiyordu. Çakıl taşları üzerinde ibadet ediliyordu. Dolayısıyla çakıl taşlarıyla oynamanın bile doğru olmadığını söyleyen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisinden bugün şu mesajı alıyoruz. Hepimizin ellerinde teknolojik imkanlar olarak cep telefonları var. Maalesef bazen hutbe okunurken cemaatimiz cep telefonlarıyla meşgul olabiliyor ya da halının yünleriyle meşgul olabiliyor ya da daha önce görmemiş olduğu arkadaşı, dostuyla yan yana geldiğinde konuşabiliyor. Dolayısıyla bunlar doğru davranışlar değildir değerli kardeşlerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda bizi uyarıyor. Dolayısıyla bunlara dikkat ettiğimiz zaman işte asıl hadis-i şerifte ifade edilen müjdeyi o zaman görüyoruz. Yani diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki cuma arasındaki ve fazla olarak 3 günlük daha günahları bağışlanır. Bu bizim için önemli bir müjde değil midir? Bir mümin olarak hayatımızda kazanabileceğimiz, sahip olabileceğimiz çok önemli bir zaman dilimi değil midir? İşte bu zaman dilimini bu şekilde değerlendirirsek inşallah Cuma'nın bereketinden, hayrından da yararlanmış ve istifade etmiş oluruz. Tabi Cuma saatinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle önemli bir zaman, önemli bir an vardır.
Biz buna cuma saati diyoruz ve duaların müstecap olduğu, Yüce Rabbimiz tarafından kabul edildiği bir an, bir zaman dilimi olarak ifade edilir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kimin duası bu ana icabet ederse onun duası mutlaka kabul edilir buyuruyor. Tabi İslam alimleri bunun vaktinin neresi olduğu, hangi zaman olduğu konusunda farklı ifadelerde bulmuşlardır. Ama netice itibariyle genel olarak düşündüğümüzde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuyla ilgili ifade buyurmuş olduğu hadis-i şerifleri de değerlendirdiğimizde abdest aldığımız andan farzı kıldığımız ana kadar geçen süre içerisinde eğer ibadetimizi şuurlu ve bilinçli bir biçimde yapıyorsak mutlaka bu zaman dilimine isabet etme anlayışımız, davranışlarımız ve güzelliğimiz olacaktır. Ve Cuma günü müminler olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizden beklediği önemli bir görev de şudur değerli müminler, değerli kardeşlerim. Cuma günü bana çokça salavat getirin buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Cuma namazının hutbesi olan ve bu hutbeyi ilk irad eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cuma namazının nasıl kılınacağını bize bizzat uygulayarak gösteren sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir anda, böyle bir vakitte çokça salat ve selam getirmek, ona salat ve selam göndermek Cuma gününün en güzel anlamlı zaman dilimleri içerisinde olacaktır. Ve şunu da ifade ederek sözlerimizi toparlayalım. Cuma günü, Cuma vaktinde kendimiz için, ailemiz için, çocuklarımız için, toplumumuz için, insanlık için, bütün müminler için hayır duada bulunmayı kendimize bir görev olarak addedelim ve inşallah birimizin duası bu zaman dilimine isabet eder ve kabul edilir ve böylece bütün insanlık ve bütün ümmet hayırla, bereketle bir dünya hayatı yaşamayı sağlamış olur. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde ifade ettiği şekliyle Cuma gününü, Cuma vaktini değerlendiren kullarından eylesin. Rabbim cümlemizin kılmış olduğu Cuma namazlarını kabul eylesin. Dualarımızı Cuma saatine, o ana, icabet saatine denk getirip duaları kabul edilen kulların zümresine cümlemizi dahil eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.